Sizi seviyoruz. Beraber izleriz seninle. Dün ne güzel banyo yaptık değil mi anneciğim? Koyun koyuna banyo yaptık ilk defa. Tentene banyo yaptık. Ay yerim kızı. Ben bunu uyumayı da çok seviyorum ha.
Çok güzel sohbet ediyor. Konuştur konuştur.
<laughs> Aşkım anneanne bize hatıra olsun diye video mu çekiyor?
Hı hı.
Evet annem. Anlat. Hadi anneanneye anlat duysun. Neler yaptık bugün anlat. Kalktık sabah. Mamamızı yedik. Üstümüzü değiştirdik. Anneanneye geldik. Değil mi aşkım? Değil mi bebeğim? <laughs> Evet, anneanneye geldik. Ne yaptık burada? Heh. Onat abi vardı. Evet, Tuğçe teyze vardı. Hı hı. Oturduk. Oyun oynadık. Sonra kim geldi? Ebiş de geldi. Baba geldi. Heh, hıçkırık tuttu kuzumu. Hıçkırık tuttu anneannesi.
Babası anlıyordur.
<laughs> Evet doğru, Tevfik arıyor olabilir hatta şu an. Doğru. Heh. Evet baba, ilk defa babadan ayrı kaldın değil mi anneciğim? Hı. Hadi öpücük at anneanne. Anneanneye öpücük at. Merhaba de. Merhaba anneanne. Merhaba. Bak bak oraya bak. Bak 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 bak. Bak bu tarafa bak bak. Bak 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 bak. <laughs> Yürü be seni maymun.
Pozları çok güzel. Bırak konuşsun.
Yürü sen. Bak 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 bak. Anneciğim bak.
Sohbet etsin.
Bir yerde de takip ediyor.
Hmm.
Aferin benim kuşuma. Aferin benim kuşuma. Aferin benim aşkıma ya. Aferin benim bebeğime. Alkış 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 alkış. Alkış Talya'cığıma. Alkış bebişime. Şimdi dikkatini çekiyor, bakar ona. Benim telefonun arkasına da öyle çok bakıyor. Ne yapıyor anneanne? Videonu mu çekiyor seni? Senin tatlışlığını mı çekiyor? He? He? Hadi el salla. El salla. Merhaba de. Merhaba anneanne.